Kısa sürede sektörün öncü firması olan Yiğit Beton artık Döşemealtı'nda. Kaliteli ve sağlam beton denince ilk akla gelen marka olan Yiğit Beton, Antalya'daki ikinci tesisini Döşemealtı'nda açtı.
Antalya'da yaklaşık iki sene önce ilk tesisimizi açtık. Ee, tabii iki senelik başarılı bir çalışmanın ardından e, ikinci bir tesisimizi hizmete geçirdik. E, ilk tesisimiz Aksu bölgesindeydi. E, tabii müşteri e, talepleri, müteahhit talepleri, e, vatandaş talepleri ağırlıklı olarak Döşemealtı bölgesinde artmaya başlayınca e, ikinci tesisimizi de Döşemealtı bölgesinde açmaya karar verdik. Şu anda Aksu'daki e, üretim kapasitemiz saatte yüz altmış metreküp. Ee, yine aynı şekilde tam teşekküllü e, ve sıfır makinelerle birlikte e, Döşemealtı'nı da e, saatte yüz altmış metreküp e, üretim e, yapabilecek şekilde kurmuş bulunmaktayız.
Güvenli yapılar sağlam temellerle başlar sloganıyla yola çıkan Yiğit Beton, her türlü inşaatınızda yanınızda. Yiğit Beton, Muğla ve Antalya'daki beş santral ve bir kum ocağıyla sektördeki tecrübesi ve deneyimli kadrosuyla öne çıkıyor. Firma, Çıplaklı Mahallesi'nde kurduğu yeni tesis ve modern araçları basına ve müşterilerine tanıttı.